Savaş ve fetihlerin hüküm sürdüğü bir çağda onlar zamanın en kudretli askeri gücüydü. Orduları ezip geçen, imparatorluklar deviren bir güç. Anadolu'nun ilk büyük krallığını kuran bir hanedanlık. Zamanının en gelişmiş hukuk sistemi üzerine kurulu bir devlet. Eski Doğu ve Batı arasındaki kültürel bağı sağlayan uygarlık. Hint-Avrupa dillerinin bilinen en eski örneği bir dil. Yunan ve Roma edebiyatının yanı sıra İncil'i bile etkilemiş olan mitoloji. Tarihin en büyük savaşlarında firavunlarla çarpışan liderler. Yakın Doğu'ya hükmeden güçlü, gururlu kral ve kraliçeler. Eski çağ dünyasını değiştiren bir imparatorluk. Hititler. Zamanın iki süper gücü arasında geçen, eski dünyanın kaderini belirleyecek bir savaş. Bir tarafta efsanevi 2. Ramses'in kumanda ettiği Mısır ordusu, diğer tarafta ise düşmanlarını korkudan titreten fakat zamanla tarihin tozlu sayfalarına gömülecek bir güç. 3000 yıl boyunca unutulacak bir uygarlık. Şaşırtıcı arkeolojik keşifler yeniden doğuşunu müjdeleyinceye kadar. Küçük Asya. Bugün Anadolu olarak adlandırılan bölge. Batıdan Yunanistan, doğudan İran ve Irak, güneyden Suriye ve kuzeyden Rusya ile çevrili topraklar.
Bir Fransız kaşifi olan Charles Félix Marie Texier, 1834'te Orta Anadolu'da araştırma yapıyordu. Texier, bugün Çorum iline bağlı olan Boğazköy'e vardığında büyük bir tarihi kentin kalıntılarını keşfetti. Bu kent, kilometrelerce uzunluğunda surlar ve hiyeroglif kabartmaların bulunduğu şaşırtıcı bir mekandı. Fakat tüm bu özelliklere rağmen kentin keşfi o günlerde arkeoloji dünyasında pek bir ilgi uyandırmadı. 40 yıl sonra benzer hiyeroglif yazılardan oluşan rölyefler, heykeller ve tabletler Anadolu ve Suriye'nin her yerinde bulunmaya başladı. Bu ilginç keşifler, Türkiye'nin batısından Suriye'nin kuzeyine uzanan ve özel bir yazıya sahip bir uygarlığın varlığına işaret etmekteydi. 1876'da Archibald Henry Sayce, Londra'da Dinsel Arkeoloji Derneği'nde çığır açıcı bir konuşma yaptı. Sayce, tüm anıtlar arasında bir bağlantı kurduğunu ve taş rölyeflerden birini kısmen deşifre ettiğini söyledi. İddiasına göre bu yazılar Hititlere aitti. Akademik camia şaşırmıştı. İncil'de geçen birkaç cümle dışında Hititler bilim adamlarınca bilinmemekteydi. Tevrat'ta yazılanlara göre eski çağda Filistin'de bulunan pek çok ufak kabileden biriydi.
The great surprise of the day was this obscure little tribe named in the Bible should have held such a large territory and with their inscriptions and their political power.
İncil'de adı geçen bu küçük kavmin yazısı ve siyasi gücüyle bu kadar geniş bir bölgeye hakim olduğunun kanıtlanması herkesi şaşırttı.
Hititlerin Mezopotamya, Mısır ve Ege Denizi arasında yer alan bir krallık kurmuş olabilecekleri anlaşıldığında tüm gözler Boğazköy'e çevrildi. Hugo Winkler ve Theodor Makridi'nin başkanlık ettiği bir kazı ekibi 1906'da Boğazköy'de çalışmalara başladı. Ekip kısa sürede çivi yazısıyla yazılmış pek çok tablet buldu. Çivi yazısı, kamış bir kalemin kil tablet üstüne bastırılmasıyla oluşan işaretlerden ibaretti. Bu semboller hece ya da sözcükleri temsil ediyor ve soldan sağa okunuyordu. Metinlerin çoğu eski çağın uluslararası dili Akadça ile yazılmıştı. Akadça daha önce çözüldüğü için uzmanlar bu tabletleri hemen okuyabildi.
Kazıya başladıktan birkaç hafta sonra işçiler inanılmaz bir belge buldu. Bu, Mısır'la Hititler arasındaki husumetten bahseden bir kil tabletti. Daha ayrıntılı incelemeler, metnin Firavun II. Ramses'le Hitit Kralı 3. Hattuşili arasında Kadeş Savaşı'ndan sonra imzalanmış olan bir barış antlaşması olduğunu ortaya koydu. Bu durumda antlaşma tam 3000 yıllıktı.
It was a very important peace treaty and probably one of the very earliest, if not the earliest peace treaty in the world.
Çok önemli. Dünyanın en eski antlaşmalarından biri. Belki de dünyanın ilk barış antlaşması. O kadar önemli bir antlaşma ki, bugün antlaşma tabletinin bir kopyası New York'ta Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin girişinde sergilenmektedir.
And as such, you can still see it today exhibited in the entrance to the Security Council of the United Nations in New York.
Kazı ekibi 6 yıl içinde 10 binden fazla tablet ve tablet parçası çıkardı. Deşifre edilen metinler, Boğazköy'ün sıradan bir Hitit şehri olmadığını kanıtladı. Boğazköy, Hititlerin başkentiydi ve o zamanki ismi Hattuşa'ydı. Metinlerin bazıları Akadça olsa da hiç bilinmeyen bir dilde yazılmış yüzlerce metin de vardı. Bunlar Hititçe olmalıydı. Arkeologlar Hitit Krallığı hakkında daha çok şey öğrenmek için bu dilin mutlaka çözülmesi gerektiğini biliyorlardı. Çivi yazısı uzmanı olan Çek Bedrich Hrozny, gizemli Hitit dilini çözmek için can atıyordu. 1915'te Hrozny bu dili çözmek için çalışmaya başladı. Hititçenin İngilizce ve Almanca gibi Hint-Avrupa dillerine benzer gramer özellikleri sergilediğini keşfetti. Bir gün ekmek anlamına gelen sözcüğü çözüp ayırmayı başardı. Ekmeğin geçtiği bir metnin aynı zamanda içmek ve yemek sözcüklerini de içereceğini tahmin ederek bir cümleyi bütünüyle çözdü. Şimdi ekmek yiyeceksin, ardından su içeceksin. Bedrich Hrozny'nin deşifre ettiği bu dil herhangi bir dil değildi. Bu dil bilinen en eski Hint-Avrupa diliydi.
Hittite is the language of the Indo-European language family for which we have the earliest records.
Hititçe, Hint-Avrupa dil ailesi içinde varlığı bilinen en eski dildir.
The Indo-European family is that group of languages which is dominant in Europe today.
Hint-Avrupa dil ailesi, bugün Avrupa'da baskın olan dil grubudur.
Its oldest, otherwise oldest known members are Sanskrit, Latin, and Greek, and so forth, and it's represented today by the languages which most of us speak, English, French, and so on.
Bilinen en eski üyeleri Sanskritçe, Latince ve Yunanca'nın yanı sıra bugün çoğumuzun konuştuğu İngilizce, Fransızca gibi dillerdir.
Because it is so associated with the European continent, it was surprising to early scholars to discover a member of this group in Anatolia, which they considered to be part of Asia.
Hint-Avrupa dilleri daha çok Avrupa kıtasında konuşulduğu için bilinen en eski üyesinin Anadolu'da, yani Batı Asya'da keşfedilmesi herkesi şaşırtmıştı.
Hititçenin çözülmesi sayesinde Hattuşa ve diğer şehirlerden çıkarılan 25 bin tablet ve tablet parçası okunmaya başlandı. Bunlar arasında antlaşmalar, mektuplar, ayinler, yasalara ilişkin metinler bulunmaktaydı. Hititlerle Yakın Doğu hakkında pek çok bilgi gün ışığına çıkmaya başladı. Şehir, katip, kral, kraliçelerin adları tabletler sayesinde öğrenildi. 3000 yıllık bir suskunluğun ardından Hititler nihayet kendi öykülerini anlatmaya hazırdı. Milattan önce 18. yüzyılda Anadolu kargaşa içindeydi. Yerel şehir devletleri arasındaki aralıksız savaşlar, parlak bronz devrini karanlık bir çağa dönüştürmüştü. Krallıklar işgal edilmemek için daha önce davranıp komşularını işgal etmek zorundaydı. Hattiler bu karışıklık içinde var olmaya çalışan halklardan biriydi. Hattilerle birlikte aynı bölgede yaşayan bir diğer grup, Anadolu'ya büyük olasılıkla 3. bin yılda gelmiş ve Hint-Avrupa dili konuşan bir kavimdi. Bu kavim, milattan önce 17. yüzyılda Hatti ülkesini fethetti, onların ismini aldı ve kültürlerini özümsedi. Bunlar Hititlerdi.
The Hittites belonged to one of the tribes of the Indo-European stock.
Hititler, Hint-Avrupa kavimlerinden biriydi.
When, from where, and from which direction they immigrated into Anatolia are still unsolved questions of Hittitology.
Anadolu'ya ne zaman, nereden ve hangi yönden geldikleri, Hititolojide hala yanıtlanamamış sorulardır.
The Hattians were living in Anatolia when the Hittites arrived there to settle.
Hititler Anadolu'ya gelip yerleştiğinde Hattiler burada yaşıyordu.
The Hittites called their land the land of Hatti after the Hattians, and in fact Hittite itself derives from the name for this people.
Hititler ülkelerini Hattilerden yola çıkarak Hatti ülkesi olarak adlandırdılar. Hitit sözcüğü de bu halkın adından türetilmiştir.
Hitit Krallığı'nın ilk yılları üzerinde bir gizem perdesi hakimdir. Milattan önce 1650 dolaylarında bir Hitit hükümdarının dağınık yerel kabileleri buyruğu altına alarak Hitit Krallığı'nı kurduğu sanılmaktadır. Daha sonra bu hükümdar, yeni krallığın başkentini Hattuşa'ya taşımış ve kendisi de Hattuşalı anlamına gelen Hattuşili ismini almıştır. Hattuşili, batıda Arzava, güneydoğuda Hurriler ve Mezopotamya ile çevrilmiş genç krallığının topraklarını genişleterek bölgeye hakim olmak istiyordu. Vakit kaybetmeden harekete geçti.
Kısa zamanda Hititler, Doğu Anadolu ve Kuzey Suriye'de pek çok şehri ele geçirdi. Hitit ordusu savaşmadan teslim olanlara dokunmuyordu. Ancak herhangi bir direniş ya da başkaldırı gösterene de acımıyordu. Hattuşili, askeri başarıların güçlü bir propaganda ile desteklenmesi gerektiğini bilen akıllı bir siyaset adamıydı. Fethettiği topraklar genişledikçe kendini de insanüstü bir varlık olarak göstermeye başladı.
Onun bedeni genç, göğsü genç, penisi genç. Başı kalaydan, dişleri bir arslanın dişleri, gözleri bir kartalın gözleri kadar keskin.
Hattusili I was a master of self-promotion.
Birinci Hattuşili kendi propagandasını yapmada ustaydı.
The texts that date to his reign testify to this side of his character.
Hükümdarlık dönemine ilişkin metinlerde karakterinin bu yönünü açık bir biçimde görüyoruz.
He was a self-proclaimed lion, and he did everything he could to try and live up to this epithet, both in his military conquest and in his handling of the tumultuous internal politics of the kingdom.
Metinlerde kendini bir aslana benzetmiş. Siyasi ve askeri alanda da bu benzetmeye layık olacak şekilde davranmaya çalışmış.
Hattuşili'nin başarılı ve bazen de acımasız liderliği sayesinde genç krallık genişledi. Askeri başarıları Hitit folkloru ve tarih kayıtlarında ebedileştirildi.
Hattusili I really gave birth to intellectual life in Hatti.
Birinci Hattuşili, Hatti'de entelektüel yaşamın doğuşunu ve gelişimini sağladı.
Besides the historical texts that date to his reign, many of the early literary texts also belong in that period, as do the earliest versions of the Hittite laws.
Hükümdarlık dönemine ilişkin tarihi metinlerin yanı sıra ilk edebi metinler ve Hitit kanunlarının en eski şekilleri de onun dönemine aittir.
Although writing in Hittite probably goes back to the period of the Old Assyrian colonies, Hattusili introduced it to the new capital of Hattusha and really raised it to a level to compete with Mesopotamia and Egypt.
Hattuşili, Hitit yazısını Hattuşa'ya getirerek Mezopotamya ve Mısır'la yarışacak şekilde gelişmesini sağlamıştır.
Hattuşili, hükümdarlığının büyük bölümünü savaşlarda geçirdi. Krallığının sınırlarını güvence altına alır almaz dikkatini Toros Dağları'nın ötesine, Suriye'nin zengin şehir devletlerine ve limanlarına çevirdi. Yaklaşmakta olan Hitit ordusuna karşı Suriye devletleri, Kuzey Suriye'deki en güçlü şehir devleti olan Halep'in başkanlığında bir birlik oluşturdular. Hattuşili, kısa sürede Kuzey Suriye'deki şehirlerin çoğunu ele geçirdi. Sonra asıl hedefi olan Halep'e saldırdı. Fakat iki kuşatmada başarısız oldu.